Ah, şu aşk tutamaçları. Hepimizin başının belası değil mi? Ne kadar uğraşırsak uğraşalım bir türlü gitmeyen o inatçı yağlar. Merak etmeyin, bu işin bir çözümü var. Şimdi size bu sorunu kökünden çözecek, bilime dayalı, net ve uygulanabilir bir yol haritası sunacağız. Eğer aynaya baktığınızda belinizin yanlarındaki o fazlalıklardan gerçekten bıktıysanız ve "Yahu ben her şeyi denedim, neden olmuyor" diyorsanız tam da olmanız gereken yerdesiniz. Hadi bu konuyu artık temelli bir çözelim. Evet, yanlış duymadınız. Belki de spor salonunda saatlerinizi ayırdığınız en popüler, en bilinen o iki hareket var ya, işte onlar asıl hedefi yani yan karın kaslarınızı neredeyse hiç çalıştırmıyor. Bu nasıl olabilir dediğinizi duyar gibiyim. İşte şimdi bu yaygın yanılgının arkasındaki gerçeği ve asıl ne yapmanız gerektiğini konuşacağız. Şimdi her şeyin başladığı yere yani mutfağa gidiyoruz. Bakın, eğer vücudunuzdaki yağı azaltmak istiyorsanız yapacağınız ilk ve en önemli değişiklik antrenman programınızda değil, tabağınızda olmalı. Bu işin temeli bu. Düşünsenize, diyet kelimesi bile kulağa nasıl geçici geliyor değil mi? Pazartesi başlar, cuma biter. Kısıtlamalar, yasaklar. Sonuç genelde hüsran. Ama beslenme dediğimiz şey bir yaşam tarzıdır. Uzun vadelidir, sürdürülebilirdir. İşte kalıcı sonuçlar için odaklanmamız gereken yer tam olarak burası. Adı biraz havalı gelebilir ama olayın matematiği çok basit. Girenden daha fazlasını yakacaksın. Bitti. İster keto yapın, ister aralıklı oruç, isterseniz Akdeniz diyeti. Hangi stratejiyi izlerseniz izleyin, bu fizik kuralı asla değişmez. Yağ yakmak için kalori açığı vermek zorundasınız. Pazarlığa kapalı. Ve işte en acı gerçeklerden biri. Vücudunuza "hey, sadece şu belimdeki simitlerden yağ yak" komutunu veremezsiniz. Böyle bir dünya yok. Vücudun genetik olarak kodlanmış bir yağ yakma sırası var ve biz bu sırayı maalesef değiştiremiyoruz. Genellikle özellikle erkeklerde vücut yağı bu sırayla kaybeder. Önce yüzünüz incelir, sonra yavaş yavaş üst karın kaslarınız belirginleşmeye başlar. Ve maalesef en sona o en inatçı bölgeler kalır. Alt karın ve o nefret ettiğimiz aşk tutamaçları. İşte tam da bu yüzden sabır bu sürecin en ama en kritik parçası. Motivasyonunuzu kaybettiğinizde, pes etmek üzere olduğunuzda bu sözü hatırlayın. Doğru beslenme planına sadık kaldığınız sürece vücudunuz eninde sonunda o son kaleye yani aşk tutamaçlarına ulaşacak ve onları da yok edecektir. Anahtar kelime neymiş? Israr. Tamam, beslenme konusunu anlaştık diyelim. Şimdi gelelim spor salonunda yapılan o en büyük yanlışı düzeltmeye. Konu oblikler yani yan karın kasları olduğunda sihirli kelime öne arkaya eğilmek değil, kendi ekseninizde dönmektir. Yani rotasyon.
Standart karın hareketlerinin çoğu, yani mekik ve benzerleri, öne ve arkaya doğru yapılan hareketlerdir. Ama oblik kaslarının asıl görevi bu değil. Onların birincil görevi gövdeyi sağa ve sola döndürmek. Yani tamamen farklı bir hareket düzleminden bahsediyoruz. Antrenmanınızda gerçek dönüş hareketleri olmak zorunda. İşte milyon dolarlık soru bu. Eminim birçoğunuz Bicycle Crunch veya Russian Twist gibi hareketler yapıyorsunuz. Peki bu hareketler sırasında gövdeniz gerçekten bir bütün olarak dönüyor mu, yoksa sadece kollarınızı, bacaklarınızı mı sallıyorsunuz? Bu liste size çok tanıdık gelecek. Bicycle Crunch yaparken omuzlar sabit. Sadece dirseği dize yetiştirme telaşı. Ya da Russian Twist sırasında gövde kaya gibi dururken ellerin sağa sola savrulması. Eğer bunları yapıyorsanız obliklerinizi çalıştırmıyor, sadece bir hareket illüzyonu yaratıyorsunuz. Gerçek rotasyon şu demek. Omuzlarınız ve gövdeniz sanki birbirine kaynaklanmış tek bir parça gibi düşünün. Biri döndüğünde diğeri de onunla birlikte döner. Hareketin kaynağı kollarınız ya da elleriniz değil, tam olarak merkez bölgeniz olmalı. İşte bu, oblik kaslarını gerçekten ateşleyen şeydir. Peki bu doğru rotasyon formunu nasıl öğreneceğiz, nasıl hissedeceğiz? Cevap çok basit, hatta biraz komik gelebilir. Evdeki herhangi bir süpürge sapıyla. Evet, bildiğimiz süpürge sapı.
İşte bu hareket hile yapmanıza izin vermez. Sopa, omuzlarınızı ve kollarınızı kilitler, sizi sadece ve sadece gövdenizden dönmeye zorlar. Bu, doğru formu öğrenmek ve beyninize öğretmek için mükemmel bir yöntem.
Bu egzersizi yaparken amacınız tekrar saymak değil, kesinlikle değil. Amacınız her bir dönüşte yan karın kaslarınızda derin, yoğun bir kasılma, bir yanma hissetmek. O kasılmayı hissetmiyorsanız bir şeyi yanlış yapıyorsunuz demektir. Yavaşlayın ve hissedin. Ve işte bütün bu anlattıklarımızın özeti bu cümlede saklı. Önemli olan kaç tekrar yaptığınız değil, her bir tekrarı ne kadar kaliteli, ne kadar hissederek yaptığınızdır. Zihin ve kas arasındaki o bağlantıyı kurun, sonuçlar işte o zaman gelecek. Kısacası aşk tutamaçlarından kurtulmanın formülü bu üç temel taştan oluşuyor. 1. Kalori açığı yaratan sürdürülebilir bir beslenme. 2. Öne eğilmek yerine gerçek gövde rotasyonuna odaklanan akıllı bir antrenman. Ve 3. Vücudunuzun kendi hızında ilerlemesine izin veren o çok değerli sabır. Bilgi artık sizde. Yanlışları, doğruları, atmanız gereken adımları hepsini biliyorsunuz. Artık bahaneniz kalmadı. Şimdi tek bir soru var. Bu planı alıp o hayalinizdeki fiziği inşa etmeye başlayacak mısınız? Karar sizin.